Merhaba arkadaşlar. Fenomen Ailesi YouTube kanalına bugün sizlerle ürünlerin fiyatını bulmaya çalışacağız.
Hoş geldiniz.
Bakalım en çok yaklaşan kazanır. En uzak cevabı veren cezaya katlanır. Bu video başlamadan önce like, beğeni ve kanalımıza abone olursanız bizlere çok destek olmuş olursunuz. Şimdilik söz dış seste.
Evet arkadaşlar, yarışmamız başlıyor. Şimdi ilk ürünle başlıyoruz. Kolonya. Kolonyanın fiyatı ne kadar?
Bakma. Bakmasana ya, kör değil misin?
Cevapları alalım.
20.
18.
Sude.
7,5.
Kaybettin Sude Naz. Doğru, 18,5.
Seç. Bakalım cezası neymiş?
Evet.
Ay açılmadı. Canım. Ne çıktı?
Göster.
Nar ekşisi.
Oo.
Bir tatlı kaşığı nar ekşisi yiyecek.
Tatlı kaşığı nerede? İlk ceza. İlk ceza.
Oo.
Yaklaşıyoruz. Sude Naz nar ekşisi içecek şimdi.
Evet arkadaşlar. Nar ekşisi.
Güzel mi tadı?
Çok güzel.
Şansı var.
Ben seni de
Evet.
Şimdi onu iptal ediyoruz.
birazcık ekşi.
Evet.
Kaldır onu. Heh.
Devam et. İkinci ürünümüz gelsin.
Arkadaşlar, sıradaki ürün çokokrem. Çokokremin fiyatı ne kadar?
Ya kopya çekme ya.
Bakalım kim tahminde bulunacak?
Ben yazdım. Ben yazdım.
Ben de yazdım.
Aynı anda göster.
Başla.
Gösterin bakalım.
11.
11, 19.
Polat, kaybettin. Ceza sana geliyor. Fiyat 9,60 kuruş.
Seç bakalım. Bunu seçtim.
Bunu mu seçtin?
Evet.
Açıyoruz hemen Polat'ın cezasını.
Tuz.
Evet, tuz.
Polat tuz yiyecek.
Aç bakalım.
Aç ağzını.
Şimdi ben de ekşi.
<laughs> Geçmiş olsun Polat sana. Evet arkadaşlar, sıradaki ürünümüz ruj. Rujun fiyatı ne kadar? Ruju alıyoruz hemen.
Ürünümüz bu.
Evet.
Arkadaşlar bunları hep dış ses aldı bunları. Biz fiyatlarını bilmiyoruz. Kendisi alışveriş yaptı dış sesi. Yani bilmiyorum.
Bakalım kim kazanacak?
Ben yazdım. Ben de yazdım.
Gösterin fiyatları.
7.
9.
29.
Polat.
Polat kaybetti. Doğru fiyat 11.95'ti.
Oo, biz yakınız. Seç bakalım.
Polat seç bakalım bir tane.
Evet, seç.
Seçtim.
Bakalım Polat'ın cezası ne? Açıyoruz.
Ne yazıyor?
Yaklaştır.
Erkek makyajı. Pardon, bayan makyajı.
Bayan yapacaksın.
Çünkü erkek olduğu için bayan ya da erkek.
Evet.
Bakalım.
Ne? Nerede?
<laughs> Bayan makyajı yapıyoruz şimdi. Yaklaşıyoruz.
Yaklaştır yaklaş.
Gülme.
Biziz yaklaş yaklaş. Yeter.
Dur. Böyle.
Erkeğe benziyor.
Bir saniye.
Bitti mi?
Bir saniye, gel gel. Daha bitmedi.
Bitmedi daha.
Hadi bakalım. Nereye? <laughs>
Oğlum biz var ya, biz bu işi bilmiyoruz ya.
Allah'ım nasıl makyaj yapıyorsun sen ya?
Oğlum nereden anlayayım ben ya?
Tamam. Yeterli.
Öyle dur.
Tamam.
<laughs>
Jelibonun fiyatı ne kadar?
Ürünümüz bu.
Ben bunu birazcık bilirim.
Aa, çocuklar bilir.
Benimki bitti. Benimki de. 4,5.
6 TL.
3 ya.
Özcan kaybettin. Doğru fiyat 4.95'ti.
En yakın benim.
Şimdi babalarına ceza geliyor. Seç bakalım.
Seç bakalım.
Un ye bir kaşık.
Ye bakalım. Ye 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 ye. Ye. O güzel. Onun tadı güzel normalde. <laughs> Diyelim geçelim.
Oğlum ne yapıyor?
Ay.
Ağzıma yapıştı ya.
Bitirdin mi?
Devam.
Devam ediyoruz oyunumuza.
Koltuk kalemi nerede? Yazdım. Ben sayıyorum.
Cevapları alıyorum.
1,5.
5 TL.
39.
Polat kaybettin. Doğru cevap 2.250.
Ya.
Ya Polat bu 39 TL olur mu ya? Bu nedir ya?
Polat sürekli kaybediyor.
Ben seçiyorum. Bu. <laughs> Aa, ne çıktı?
Bakalım Polat'ın cezasına.
Yanındakinin üstüne giy.
<laughs>
Evet, Polat Sudenaz'ın üstünü giyecek.
Biz hemen giyip geliyoruz.
Aha yandık.
Sustum.
Çıkar.
Ben bir tane üstümü vereceğim.
Evet arkadaşlar, onlar üstünü giyinene kadar ben de şu ortalığı toparlayayım.
Polat'a.
Bu ne Allah aşkına ya?
<laughs>
Göster böyle, göster, göster.
Polat Sudenaz'ın kıyafetini giydi.
Aa, yavrum sen ne kadar güzelsin yavrum. Evet, devam ediyoruz.
Şimdi işin sıradaki ürünümüz ne?
Şimdi sıradaki ürüne geçiyoruz. Tatlı sakızın fiyatı ne kadar?
Ben
Haydi Polat, bu sefer bil oğlum.
yazdım.
10 TL.
Cevap
4.75. Kaç? Kaç TL?
3,5.
3,5.
Ve maalesef Özcan kaybetti. Doğru cevap 4,95'ti.
Aa. Yani ben yakınım. En yakın ben. Seç bakalım. Siz de ikimiz öndeyiz. İkimiz öndeyiz. Yok, ben öndeyim. Bakalım.
Bakalım babalarına ne ceza geldi.
Babam galiba güzel değil. Ne?
Bekliyoruz.
Ruj sür.
Ben süreceğim.
Oo süper, ruj sürecek.
Ben süreceğim. Ben süreceğim. Polat'a da sür. Açılmıyor. Ha, böyle. O ruj ne arıyor?
Kırmızı ruj. Bastırma fazla.
Ne yaptın Sude ya?
Böyle yap. Birazcık gülümse, kız oldun sen.
Ne hale soktular beni ya. Babalarını ne hale soktular ya.
<laughs> Burada bu oyunda acımak yok. Yok acımak. Acımak yok. Ben de kendimi aldım.
Şimdi sıradaki ürüne geçiyoruz. Farın fiyatı ne kadar?
Parabana alalım.
Makyaj ürünü far fiyatını bakalım kim bilecek?
Kaç lira olabilir?
Fiyatları alalım.
15. 8.
30.
Maalesef doğru cevap 18,5'tu. Özcan kaybetti.
Oo. Ya bu 30 olur mu? <laughs> Seç bakalım.
Seç bakalım.
Ben kazanıyorum bu oyunun sonunda. Oğlum ikimiz kazanıyoruz. Ne?
Limon suyu iç.
Çok komik.
Geldik. Sizleri güldürebildiysek, eğlendirebildiysek ne mutlu bize. Sizlere çok teşekkür ederim. Yorumlarınızı, like'larınızı bekliyoruz.
Ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone değilseniz evet unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.